Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, başkasının adına utandımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine sosyal medyada başkasının adına utanacağımız videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Ne oluyor burada? Evet teyze. Teyze sen oraya nasıl çıktın? Teyzeyi bence biri çıkarmış. Çıtırın instası please. Sinek mi lan? Azerbaycanlı çekeceğim. Oha aynısı lan. Abi yalan. Ciddi söylüyorum yalan. Photoshop bu. Jackie Chan'in pisi. Ha klasik şu videolardan. Sizin aklınızı bak ya, tam bir aptallık çağındayız, yemin ediyorum tam bir aptallık. TikTok'ta 12 milyon beğeni alan video. Bir de 12 milyon beğeni almış. Senin kafanı. Bir de çok sıcak arkadaşlar, ben anlamıyorum. 12 Ekim tarihindeyiz. O Mersin yanıyor. Ya ben bir de videoları pencere kapalı kapı kapalı çektiğim için.
Arkadaşım bendeydi. Böyle terbiyesizlik görmedim. Yani bunu izleyecek muhtemelen. Abi hani kendi evinde gibi hisset falan dersin ama onu da yalandan dersin.
Yo ben arkadaşlarıma kendi evi gibi diyorum da yalandan söylemiyorum.
Bir geldi. İnsan kendisini bu kadar başkasının evinde rahat hissedemez. Hani bir şey yemeye çekinirsin, silip süpürdü gitti ya. Damacanam doluydu. Şu an boş. Bir de utandırmadan bana demez mi makarnaya? Böyle bir şey görmedim arkadaş.
<sighs> Alt tarafı bir su makarna ettiğin lafa bak. Bahsettiği arkadaşı bir daha bununla görüşmemeni tavsiye ediyorum. Evet, beyine bir QR kodu. Bunu daha önce izlemiştik galiba da. Tekrardan izleyelim. Yani gerçekten böyle şeyleri görünce başkasının adına utanıyorum. Nereye gidiyor acaba? Ha, sevgilisiyle ortak hesabını QR yapmış alnına. Senin kafanı.
Boş verdim her şeyi, saldım kendimi,
Mükremin manita mı yapmış?
bırak çekemem.
Can you explain this? <laughs> Şu yorumlar beni güldürüyor ya. Midem bulandı amına koyayım. Boşanma garantili düğün galiba. Bak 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 bak, hala sıkıyor, hala hala. Şey. Erkekler biraz mal. Biz erkekler çok geç olgunlaşıyoruz. Sadece arkadaşız dediğimiz kızla bizim mekanda sergilediğimiz performans. Bravo kardeşim ya. Oha, ideal arkadaşlık ya. Oğlum ben dışarıdan görsem yani, ben şimdi bunları tanımıyorum da. Ben de mekandayım diyelim yani, hiç sevmem de. Böyle gördüm diyelim onları. Sevgili zannederim. Çok boş yapıyor bu insanlar. Vallahi çok boş yapıyorsunuz abi. Benim canımı sıkma. Koreli erkekler hepsi yakışıklı olunca ben. Pardon, hepsi yakışıklı. Şey, değişim bekledim. Hayran abla. Kocamın tarafını kıskandırmak için yaptığım dans koreografisi. Evet, kocanın tarafı o sıra. Oha çok kıskandı. Hırgılık dedikodu çıktı bak şimdi. Oğlum biz böyle şeyleri cringe falan buluyoruz ya, biz ne yapacağız, evlenemeyeceğiz herhalde. Bu ne? Aura demişken. Bu aura halis mi ya? Ya ben size sormak istiyorum. Aura böyle bir şey mi? Abla dur abla. Aa, bu ne dansıydı? Yorumlarda bekleniyorsunuz. Ha, yorum kasmak için influencer taktikleri aynen.
Ya kızlar, mesela bir şey soracağım. Bakın.
Evet dinliyoruz. Ya kız değilim ama yani dinlemek isterim.
Çok güzel oldu değil mi? Çok zarif, ince gözüküyorum. Etek değil bu, şort etek ama bir tık kısa yani bir tık. Çünkü bakın buralara blurlayacağım. Arkamı dönüyorum ya, şort okey.
Bulur nerede?
Ama ben bir eğilsem bunda benim götüm gözüküyor. Yani bunun için boyunuz kaç olursa olsun giyince götünüzün yanakları belli oluyor. Hani
Abla bunu 40 saniye nasıl sığdırdın?
Arkadaki abi gibi izlesin herkes. Ya zaten bakın ya, konudan alakası, askerliğime 7 gün kalmış bir de böyle şeyler izletiyorsunuz bana. Teyze yumurtluyor galiba, ben anlamadım ya. Abi ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Teyze iyi dışarı çıkmışken bir de evleneyim demiş. Oğlum bunların yaşı çok ufak, siz geri zekalı mısınız lan, siz beyinsiz misiniz oğlum? Beyinsizler. Yani arkadaşlar beyinsiz beyinsiz demeniz lazım ki beyinsiz olduğunu anlasın. Dişlerinize iyi bakın çünkü biz ders dinleyemiyoruz. Memlekete doğru insan lazım dedikçe yavşaklaşıyoruz. Diş hekimliği okuyor galiba. Derste dinlemiyorum vibe'ı veriyor. Yani ben bu videodan bunu anladım. Neyse biz bir gidip diş macunu alalım. Evet, TikTok kamera arkası şu an benim rüyalar. Aa bak abi benim rüyalar.
TikTok çekiyordur kesin.
Teyzenin dediğini duydunuz mu?
TikTok çekiyordur kesin.
Bu arada sigara kadar da hiçbir şey yok ya. Kullanmayın, kullandırtmayın. Kamu sporu.
Yoksa şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış.
Hepsinin evlerine de gittik. Hayatı severim ama beni yormaz.
Ne bu, ben anlamadım hiçbir şey ya. Siz anladınız mı? Anladıysanız bana da anlatın ama. Bu ne?
Gözden gözlüğü attıran, sinüzite iyi gelen kırlangıç bitkisini ilk keşfeden...
Yine mi yeni bir şey çıktı? Göz derecesini düşüren kırlangıç bitkisiymiş bu arada. He, olayı şimdi anladım. Sugar Daddy cennetiymiş burası. Yozgat yani.
Pardon, merhabalar.
Merhaba.
Müsait miyiz acaba?
Bak yine aylık kira mira demeyin bak.
Aylık ne kadar kira ödüyorsun? 3000 lira. Oldu mu 3000 lira kiraya?
Şansına.
Vallahi çok merak.
Aura şaka mı?
Evini bana gösterebilir misin?
Hayır.
Olur, sahilde. Aslında evime erkek almıyorum ama ilk defa bir erkek alacağım.
Oo, salonun büyükmüş bayağı.
Ya teşekkür ederim. Gel mutfağımı da göstereyim.
Oğlum yalan söylüyorlar ya. Her gördüğünüz inanmayın sosyal medyada arkadaşlar. Bana bile inanmayın.
Evet hocam. Evet hocam, kutsal soruyu soruyoruz.
Kutsal soruyu soruyoruz demiş hocam. Yani biraz kısık da sesi, ben size anlatayım.
Sor bakalım.
Boyum işlevi.
Ne anlamadım.
Sor bakalım.
Boyum işlevi.
Kama Sutra gibi kutsal metinlerde diyor ki bir erkeğin 8 santim olması bir
Bak o kadar şey konuştuk ya. Video kastı.
Günlük yaşamdaki sürdürülebilir tercih.
Oha, 2 dakikalık video arkadaşlar, o yüzden kısa izleyeceğiz.
O yüzden bu rutini çektim. İlk başta güne bambu diş fırçasıyla dişimi fırçalayarak başlıyorum. Ve vegan diş macunu kullanıyorum. İkinciye kıyafetlerimi giyiyorum gördüğünüz üzere. Genelde dolaptan alıyorum bunu ürünleri veya pazardan alıyorum. Veya yıllardır bende olan kıyafetleri kullanıyorum. Cam vegan ve cruelty free.
Evet, videoyu 20 saniyede izliyoruz arkadaşlar. Ben biraz yoruldum. Devamını sonra izleriz. Random date.
Bir abla var, ona sorsam. Deneyeceğim ya, utanmak yok. Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Evet arkadaşlar, bu video kurgu nereden anladık? Çünkü bir insan kusura bakmayın bir şey soracağım, video çekiyorum da dediğiniz andan itibaren tavrı şöyle olması lazım. Hayır ya, kapat ya. Ya binde bir böyle denk geliyor.
Bugünü benimle spontane bir şekilde geçirir misin? Yanında.
Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Sakız çok iyi rol ya.
Olur mu? Rastgele.
Ay olur mu?
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek.
Bu ne be? Hikaye mi lan bu? Aa niyet. Edep sen ne güzel bir şeysin.
Şu emoji gibiyim.
Asgari ücret alan biriyle kadın evlenir mi? Zor. Kiraya çıksan ne kadarını ödeyeceksin? 20 binden aşağı ev kirası yok.
Ya şimdi bunun bir ilişkilerle alakası yok, anladınız mı arkadaşlar? Asgari ücretle gerçekten ülkemizde geçim zor. Alım gücü sıfır. Yani bunu böyle bir ilişkiye bağlamaya, cinselliğe bağlamaya gerek yok. Şimdi cinselliğe bağlayacak çünkü biliyorum.
Aşağı ev kirası yok. Al sana stres. Stres ne oldu? Seks kaybı. Ne oldu? Penis hareket etmez. Stressiz bir hayatın varsa s**şirsin.
Ablamızın dediğini toparlayalım arkadaşlar. Stres erkeklerin testosteronunu düşürüyor. Spor yaptığım için biliyorum. Evet, yine yeni bir şey çıkmış galiba. Balenciaga markasının ilginç aksesuarları. Hashtag reklam. Mesela Balenciaga bileklik, bant gibi. Suri sevmezmiş. Bu şekil ne lan?
Sizin o ulaşamadığınız ciğerleri biz ortaya söyledik kanka.
Sizin ulaşamadığınız yerleri biz yedik çünkü ama.
Dedeme diyorum ki dede fermuarın açık kalmış uyarayım dedim. Adam bana demez mi? Öyle evin kapısı kapatılmaz.
2019 TikTok'a gittik arkadaşlar yanlışlıkla. Şarap gibi kadınsındır ama şansına hıyar turşusu gibi adamlar düşüyor. Yani sana hıyar turşusu gibi adamların düşmesi çok normal. Sen spor yapamazsın diyenler vardı. Üf, bu ne abi ya? Midemiz bulandı. Yemek yerken izleyenler oluyor bazen benim videoları. Yalnız fark ettiniz mi arkadaşlar? İlk defa bir bölümde ayak görmedik. Bunu dedikten sonra videoyu kapatırım. Şimdi her bunu dediğimde çünkü bir ayak çıkıyor. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Her neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Yanındaki iki videomuz kayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Biraz adam olun adam. Biraz adam olun. Adam gibi davranın.